Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte, annemle birlikte Brawl Stars soruyoruz. Brawl Stars soruyoruz yanımda annem ya.
Selam gençler.
Arkadaşlar size like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın.
İnşallah iyi bir oyun sergileyeceğiz.
İnşallah. Arkadaşlar ben şimdi bir max alıyorum. Nerede benim max'ım?
Ben de Surge'la oynuyorum.
Search ha. Tamam güzel.
Evet.
Tamam hadi bakalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Lan.
Hareket etsene çocuğum.
Aa, şurada duruyor. Ha güzeldi. Arkadaşlar bu kutuları aldığım zaman yük topluyoruz bu kutulara.
Genelde biliyorlardır oğlum, Brawl Stars'ı bilmeyen mi var?
Yok bilmeyenlere soruyorum anne.
Bilmeyen de çağ dışı kalmış demektir.
Yani Allah aşkına ya.
Ha ha ha. Öyle.
Dur. Bir dakika şu sesi biraz açayım. Ha.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar bize şans dileyin değil mi anne?
Şansa ihtiyacımız yok çocuğum. Biz çok güzel oynuyoruz.
Yani sadece soruyorum ya. Arkadaşlar öleceğiz ya annemin yüzünden ya.
Annenin yüzünden. Niye benim yüzümden be?
Galiba annem bir şeyler karıştırıyor olabilir.
Ey, şom ağızlı.
Ah.
Şom ağızlı dediğimde oldu yani.
Öldüm ya. Arkadaşlar öldük ya.
Şom ağızlı oğlum benim, ne olacak?
Mesela tek. Anne ne yaptın?
Go, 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 go!
Neyse arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar. Şu annem şu ağzım anne. Yüzünde.
<laughs> Çok komik.
Arkadaşlar. Saçım masmavi. Önceki videoda değişmişti. Görüyorsunuz arkadaşlar, size Minecraft'ı son hoca çekmiştim. Şimdi Brawl Stars çekiyorum size. Lan bir yerde takılıyorum ya. Anne yardım et, öleceğim. Arkadaşlar bize şans verin, bu annemin dediğine yüz bakmayın. Lan ölüyorum, canım çok az. Lan.
Hey, what happened?
Kim öldürdü beni ya? Ana nasıl ölüyorsun sen ya?
<laughs> Ya çok komik ya.
<laughs> Anne sen arkadaşlar ne diyeceksin?
Ne diyeyim?
İnşallah
Abone olun ya, abone, abone.
Turbo time!
like atın söyle.
Like atın, abone olun.
Anne ölürse bu sorumluluğu sensin.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Önceki videoda annemi kışkırtma videosu çekmiştim. Bu videoyu izlemek için kartlarla gelebilirsiniz. Bu kışkırtma videosu da izleyebilirsiniz.
Kışkırtma videoları istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Evet.
Ben de Gökdeniz'i kışkırtabilirim.
Orada başka nerede yani anne?
Var tabii canım.
Ne sen ne?
Ya. Seninle uğraşmak.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar benim kanalımda, benim videomda anne beni kışkırtacakmış. Yok ya.
Evet.
İnşallah istemez ya.
Bence de inşallah isterler. Oğlum oyuna döner misin?
La bazen takılıyor bu ya. Arkadaşlar inşallah istemeyin. Çünkü ben kışkırtı bir şey istemiyorum ya.
Ben istiyorum valla kışkırtma.
Siz anneme bakmayın ya. Annem boş hazır.
Al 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 yükleri al.
Annem karaları yapıyor. Karala karala.
İşte bu kadar.
Arkadaşlar bence biz
İşte bu kadar. Çak. Oğlum çaksana.
arkadaşlar biz galiba Gökdeniz Galatasaray gücü gösteriyoruz değil mi anne?
Evet.
Değil mi? Gökdeniz Galatasaray nasıl anne, güzel mi?
Harika.
Bence Gökdeniz Galatasaray her şey yapan da mı söyle?
Yapar tabii, yapmaz olur mu? Her şey yaparız.
Bence biz her şey yaparız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar oyuna başladık ya. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bu sefer aşağıda başladık.
Arkadaşlar aşağıda başladık ama ben de buradan gidiyorum ama. Bu ne olacak yani? Arkadaşlar bu ben belki öldürebilirim.
Aşağıdan Frank'le Ems geliyor. Dikkat et. Dikkat et.
Arkadaşlar oyuna başladık ama size bir şey söyleyeceğim. Oyunun son anında vs atacağız. Anne, arkadaşlarım vs anne.
Dur hayatım, dur hayatım.
Anne vs atayım mı?
Tüh ya, Emz'i öldüremedim. Atalım. Frank'i öldürdüm, Emz'i öldüremedim.
Belki arkadaşlarım ister değil mi?
Olur. Ama genelde ben VS'de kazanıyorum ve Gökdeniz çok üzülüyor.
Ya tabii canım.
Ağlıyor sürekli.
Arkadaşlar bazen annem ya anne ya. Videoda bile utandım herhalde.
Şaka yapıyorum canım. Ağlamıyor da çok üzülüyor.
Ulan anne. Bir oyun bitsin de sen yapacağım size.
Bunlar bizi köşeye sıkıştıracak, farkında mısın?
Öldürün bizi.
Aha ben kaçar. Ben kaçar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Oyun oyun hadi.
Ay doğdum. Arkadaşlar önceki kışkırtma videosu da anneme size yüzümü göstermiştim.
Takmıştım.
İstersen bir daha gösterebileyim. İstersen arkadaşlar.
Hadi vs atalım.
Tamam.
Bu videoyu durdur.
Tamam. Arkadaşlar biz dostluk maçı da bir oda koyduk. Arkadaşlar dostluk maçı atacağız. VS atacağız annemde. Ben de bir karakterimi değiştireyim.
Sneaky time.
Ben bir lira aldım arkadaşlar.
Ne aldın?
Neyse arkadaşlar oyuna girdik de annem de almış, tip almış.
Evet, senin en sinir olduğun karakter.
Arkadaşlar o siyah olduğum şeyi almış ya. Neyse ben sakin olacağım.
Don't make me get Nita.
Neredesin anne? Neredesin? Ah.
Niye kutu kırarken?
<laughs>
Ama kutu kırarken birbirimizi öldürmüyorduk. Hile yaptım.
Ben de.
Evet.
Arkadaşlar anne bence mızıkçılık yapıyor bence.
Hile yaptım. Öyle mi? Peki. Tamam.
Arkadaşlar anneme bir şey söylesenize.
Ama sen diyordun ki her seferinde, anne kutu kırarken birbirimizi öldürmeyelim.
Şey.
Peki.
Ya anne yanlış da yaptım ya.
Tamam tamam, sen bilirsin.
Ya anne yanlış da yaptım, ne bileyim ya.
Ben mızıkçılık yapmıyorum.
Ya arkadaşlar ben ne yapayım, ne bileyim ya. Unuttum işte. Yani unuttum.
Hey, Nita, check me out.
Unuttum ya. Ama nerede unuttum? Unuttum ben ya.
E tamam.
Ya ne bileyim ben ya. Evet.
Ama intikamımı almalıyım.
İntikamı ararsan sen ne bileyim ya. Ne bileyim. Uh-oh. Anne bu oyundan sonra video sonuna geleyim.
Tamam.
Ya da son kez bir oyun videosu çekeyim, sonra video sonuna geleyim. Arkadaşlar kazandım. Annem galiba tuhaf tuhaf şey yapıyor. Neyse bir daha geleyim. Kuruyu seçtim. Lan yine mi adamım kalmış? Ya bu ne ya?
Ya. İntikam böyle alınır. Koçum. Ya.
Ya ben kafa dağıtacağım. Kağıda. Neyse arkadaşlar video sonuna geldik. Daha fazla bu daha video gelmek için annem videoda gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayın. Annem bir daha bir CD'se Lolo unut, daha çok intikam videosu bir daha gelecek. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın ya.